Günahın işlenmesine sebep olanlara, yapanların, e, o günahı işleyenlerin kazandığı günahın aynısı verilir. Bunu biliyorsunuz. Bu konuyu daha önceki sohbetlerimizde de başka hocalarımızda sıklıkla işleniyor. Yani iyi bir işe aracılık etmek, o iyiliğin sevabından aynısını bizim de almamız sonucunu doğurur. Kötü bir işe aracılık etmek, destek vermek, o işlenen kötülüğün günahının aynısını bizim de üstlenmemiz sonucunu doğurur. Men da'a ila huden kâne lehu minel ecri misle men tebi'ahu. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iyiliğe çağıran, hidayete çağıran, hakka çağıran bir kimse, hakka çağıran bir kimse, o iyiliği yapan kimsenin, o iyiliğin yapan kimsenin aldığı sevabın aynısını alır. Hem de o iyiliği yapanların sevabında bir eksilme olmaz. Neye destek verdiğimize, kimin yanında olduğumuza, nerede durduğumuza dikkat etmemiz gerekir.